Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Norveç'te hafta sonunu e, çocuklar aileler nasıl değerlendiriyor onu göstermek istiyoruz. Biz şu an e, oyun dünyası denilen bir yere geldik. İşte e, oğlumuz burada oyun oynuyor ve diğer çocuklar ve çok kalabalık burası. Öyle aileler de oturmuş. Onun videosunu çektim. Bakalım beğenirsiniz. Burası kıyafet alanı ve şimdi biz e, giriş yapacağız. Burada ödeme yapıyorsunuz. sıfır dört yaşa bedava. Ücretler neredeydi? Ücretler. Aa, ücretlerin nerede yazıldığını unuttum. Evet, burada kıyafetler, burada ödemeyi yapıyorsunuz. Aa, sıfır bu şekilde bilgilendirme vermişler ama aa, anne babanın ne kadar ödediğini şu an hatırlamıyorum. Böyle burada bir şeyler. Burada dondurma. Burası kafeterya gibi bir yer. Burada işte ödeme yapıyorsunuz. Ceviz ve yiyecekler var burada. Bu da böyle bir değişik bir içecek. Bilmiyorum. Burada e, buraya şey yapıyorlar. Bestir yapıyorlar. Bestirden alıyorlar. Kafeterya burası da. Oturuyorsun, yemeğini içeceğini alıp. Burada büyük çocukların oyun alanı var. Böyle bir alan. Şöyle topları birbirine atıyorlar. İçerisinde oyun oynuyorlar. Topları birbirine atıyorlar. Öyle savaşıyorlar gibi. Zevkli bir oyun. Şöyle bayağı büyük. Bu taraf büyük çocuklar için alanı. Büyük çocuk alanları burası. Böyle kaydırak vesaire şeyler var. Bakın bayağı büyük. Böyle alanları.
Hmm. Evet. Şurada yine e, toplantı böyle ref- ne bestil yapılan, sipariş verilen bir oda var. Orada doğum günlerine falan özel günler için odayı tutuyorlar ve orada parti düzenliyorlar. Oraya da bakalım. Evet. Böyle bu orayı, bu odayı tutuyorlar işte doğum gününe falan olsun. Şurada hediyeleri koymuşlar. Böyle masalar vesaire var. Burada çocuklar doğum günü yapıyorlar şu an. Müsait değil. Evet. Burada da yine kafeterya. Burası oturma alanı. Şu taraf tuvalet. Burası yukarısı da tabii çalışanlar alanı. Şimdi sıfır dört yaş grubu. Böyle. Ve burası da yine sıfır dört yaş grubu için bir alan. Böyle. Şöyle bir kafeterya yine. Evet, burada da. Evet, ne demek istiyorsun?
Hı?
Ne söylemek istiyorsun burası için?
Çok ses var.
<laughs>
<laughs> Ama çok güzel oynuyorlar. Çok güzel eğleniyorlar.
Evet, bayağı. Bayağı güzel vakit geçirmek için güzel bir alan.
Keşke ben de bir an önce küçülsem, oynasam.
Hı. Tabii. Başka istekleriniz?
İşte oynamak isterdim burada.
Evet. Sizi bir kısmını alalım. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.